Efendim merhaba. İsrail ile İran arasındaki savaşın 7. günü ve bütün dünya tartışıyor tabii bu ne zamana kadar devam edecek, bunun sonu ne olacak? Benim açımdan da önemli olan kısmı şu, bu Türkiye'ye nasıl yansır? Bundan sonraki süreçte ikinci basamağı ve ikinci bacağı da şudur. Bunun hem Türkiye ekonomisine hem dünya ekonomisine etkileri ne olacak? Bu etkilerin sonucunda acaba bu bölgedeki değişim ne olabilir? Haritalar değişebilir mi? Haritalar değişirse bunun sonucunda karşımıza ne çıkar? Şimdi günlerdir izliyoruz, hep birlikte izliyoruz. De televizyonlarda çıkıyorlar. De uzmanlar, ne diyeyim öyle diyeyim artık söyleyecek hiçbir lafım yok. Fakat bu uzmanlar meselesi de bir garip hale geldi. Bir anda Türkiye'de ben hayretler içindeyim sevgili arkadaşlar, ya ne kadar çok roket uzmanı varmış, ne kadar çok füze uzmanı varmış. Sanırsınız ki herkes gitmiş abi Fen Fakültesi fizik bölümünü okumuş. Bunlar nükleerci olmuşlar. Böyle garip, abuk, yani tuhaf bir hale geldi bu iş. Şimdi bu birinci husus. İkincisi şu. Şimdi ne söylesen ikiye bölünmüş durumda, hiç kimseye yaranamıyorsun kardeşim. Kimisi ideolojik körlükle bakıyor, vay sen İsrailcisin. Öbürsü bakıyor, vay sen İrancısın. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben yalnızca Türkiye'ciyim. Çünkü bu kadar uzun yılların hocası olarak ben bir şey biliyorum kardeşim. Orta Doğu'da ta şimdi anlatmaya çalışacağım. 1991 yılından itibaren başlayan Birinci Körfez Harekatı'ndan başlayan bir burada operasyon var. O nedir? Orta Doğu'daki haritanın değişimi, dönüşümü. Ama ikinci önemli husus şu, burada bütün mesele enerji ile ilgili konu kardeşim. Bütün mesele enerji ile ilgili konu. Üçüncüsü, evet, İsrail'in kendisini özel olarak ilgilendiren, ABD'yi de özel olarak ilgilendiren İran'ın nükleer silaha sahip olmaması. Bunu işte bazıları 1945'ten ki alışkanlıkla atom bombası diye bir ifade kullanıyor. Artık günümüzdeki bunun karşılığı kardeşim nükleer silahlar. Şimdi bu atom bombası meselesi çok, bu Japonya'da Hiroşima, Nagasaki'ye yolu düşenler oradaki dehşet tablosunu görürler zaten. Unutmayalım ki 15 dakika içerisinde neredeyse 450 bin insan ölmüştü. Bakın neredeyse 15 dakika içerisinde. Tabii ki bu nükleer silahlar dediğiniz öyle çocuk oyuncağı değil. Bugün kullanılan, hani bu füzeleri görüyorsunuz, işte balistik füzeleri görmektesiniz, hipersonik füzeleri ve onların etkilerini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ya da hep efsane haline getirilmiş olan artık B-52 bombardıman uçaklarından atılan işte Fordo dediğimiz nükleer silah çalışmalarının yapıldığı iddia edilen İran'daki o bölgeye atılacağı yine Merakla beklenen ve herkes bekliyor. Yani çünkü canlı yayınlanıyor ya, tamam, televizyon karşılarında bir savaş. Orada ölen insanlar kimsenin umurunda bile değil. Peki o zaman biraz da farklı haberlerle de başlayayım. Nedenine gelince, çünkü çoğu arkadaşlarımız isterse üniversite hocaları olsun, isterse emekli generaller, gazeteciler, Batı kaynaklarına tabii genel olarak hep bakılıyor. Ama ben biraz da Ermenistan kaynağı, Azerbaycan, oralardan ne yayınlar yapılıyor? Onlar meseleye nasıl bakıyorlar? Bir de o gözle de bakmak istiyorum. Çünkü oradaki bakış, oradaki haberlerde son derece enteresan sevgili arkadaşlar. Niçin enteresan söyleyeyim. Çünkü ben salı akşamı Sözcü TV'de Paşinyan, yani Ermenistan Başbakanı'nın Perşembe ya da Cuma günü Türkiye Erdoğan'la görüşmeye geleceğini söylediğimde hiç kimsenin bundan haberi yoktu. Ben onu söyledikten bir iki saat sonra biz canlı yayındayken açıklama yapıldı. Evet, Türkiye'ye geliyor. Peki Türkiye'de ne konuşulacak diyorsanız, Ermenistan kaynaklarının söylediği şu. Diyor ki Ermenistan kaynakları, İran'ın da hani Trump İran'ın koşulsuz olarak teslim olmasını dile getirdi ya. Tamam. Sonra efendim Ayetullah Hamaney'in ortadan kaldırılması, öldürülmesi konusu konuşuluyor. Ermenistan'a baktığınız zaman ise bakın şimdi kaynaklar neyi söylüyor? Diyor ki İran'dan Ermenistan'a ciddi biçimde bir geçiş olduğu ifade ediliyor. Hatta normal zamanda taksiler 30 dolarmış orada Ermenistan'da. Şimdi 100 dolar alıyorlarmış bakın. Ona kadar bu bilgileri sevgili arkadaşlar açıklamaktalar. Yani burada bizim dikkatimizi çeken husus şu, o konudaki düşüncemi ifade edeceğim. Bakınız, Suriye'deki meselede olduğu gibi değil. Tabii orada bizim Türkiye işte hükümetin yaptığı büyük bir stratejik yanlışlık, tercih adını ne koyarsanız koyunuz. Oradaki o milyonlarca efendim kaçkın gibi değil. Bakın İran'dan kimse kaçmıyor sevgili arkadaşlar. Tam tersi İran'a dönüyor insanlar. Fakat Türkiye'ye değil Ermenistan'a geçiyor olmuş olmaları son derece enteresan. Bakın son derece enteresan. Oradaki yazılardan uzun, çok uzun tabii orada anlatılan yazılar, analizler ama bazılarını ben de sizlerle paylaşmak isterim. Çünkü İran uzmanları Deutsche Welle'ye de konuşan uzmanlar var. Onlardan birisinin adı Ali Fatal Nijat. Enteresan şeyler söylüyor. Bu hava sahasının, genelde hava sahasının kontrolü diye bir ifade kullanılır. O hava sahasının üstünlüğü olarak kullanılması gerekir. Diyeceksiniz ki terminolojiler çok mu önemli? Peki o zaman sorulara birer birer başlayalım. Bugün 7. günü. Peki bu iş ne kadar zaman ve nasıl devam eder? Şimdi sevgili arkadaşlar hiç kuşkusuz ki Her iki tarafın elinde şimdi füzeler var. Doğru mu? Tabii roketlerle biliyorsunuz füzeler arasında fark var. Tabii şimdi füzeler dediğimiz zaman İran'ın geliştirmiş olduğu sevgili arkadaşlar füzeler var. Ki en son bu Sicil son atılan füze, bunlar son derece güçlü başlıklar taşıyanlar. Roketler gibi değil. Tabii roketler böyle tam hedefe yönlendiremiyorsunuz. Meteorolojik koşullar nedeniyle onlarda bir sapma var. Her ne kadar sapma açısı hesaplanarak bunlar atılırsa da. Her neyse. Şimdi bakalım her iki taraf açısından ellerindeki füze stokları ne zamana kadar bunları götürecek? Şimdi hem İsrail açısından hem İran açısından ele aldığımızda eğer sevgili arkadaşlar bunlar böyle binlerce, yani on binlerce, on binlerce stok yapılmamış, edilmemişse söyleyecek hiçbir lafım yok. Fakat hiç kuşkusuz ki şimdi bu savaş koşullarında ne kadar üretebilirsiniz? Her ne kadar 2. Dünya Savaşı süresince bize şunu öğrettiyse ki, ama unutmayınız 39'da başlayıp 45'te bitti. Savaşın içinde de denizaltılar, torpido botlar falan filan yapıldı ve savaş sürerken bunlar yapılabilir. Ama şimdi buradaki süreç açısından baktığımız zaman şimdi bir neyi şimdi gördük? İsrail bir demir kubbe ve Tel Aviv'in falan bunun korunabileceği söyleniyor idi. Ama İran'ın atmış olduğu <clears throat> bu hipersonik füzeler, balistik füzelerle demir kubbenin delinebildiğini gördük. Peki demir kubbe neyle korunuyor? Füzelere karşı işte bunlar da füzeler atarak koruyorlar. Bunu ne zamana kadar yapabilirsiniz? Tekrar söylüyorum. Hiç kuşkusuz ki bunlar sonsuza kadar eğer yabancı bir ülke tarafından size destekler verilmeyecekse ki Çin'den <clears throat> sevgili arkadaşlar buraya işte bir uçak dolusu tanker, artık ne tür bir uçak olduğu tam olarak açıklanmadı o sevgili arkadaşlar. Ne gönderildiği de tam bilemiyoruz ama muhtemeldir ki füzeler gönderilmiştir diye düşünüyor ve değerlendiriyorum. İsrail açısından ise ABD biliyorsunuz buraya işte savaş gemilerini Nimitz başta olmak üzere buraya yığıyor. Zaten 5. filo Körfez'deydi, Körfez'in bunlar kontrol altında tutmak için oradaydılar. Eğer ABD'den bu arkası gelmezse sevgili arkadaşlar, bu füze lojistik destekleri gelmezse ne kadar zaman sürdürebilirler? Bugün 7. güne geldi. İkinci ve 7. günü ellerindeki stoklarla çıkarıp çıkaramayacaklarını göreceğiz. Ama Trump'ın açıklamaları tabii her ne kadar birbirinden çok çelişkili açıklamalar yapıyor ise de, hatta adam saat 10'da bir açıklama yapıyor. Bir bakıyorsun saat 11'de aynı açıklamanın tersi bir açık. Gerçi biz bunlara alışığız. Tersi bir açıklama yapıyor. Sonra biliyorsun bir gün sonra başka bir şey söylüyor. Uzun sözün kısası belki de burada sevgili arkadaşlar Trump kendince de bir psikolojik savaş yürütüyor olabilir. Şimdi Hamaney'in açıklaması vardı. Hamaney'in açıklaması da Yine İsrail'e karşı işte çok şiddetli karşı konulacağını, hatta bir ara şöyle başlıklarla yayın yaptı İran kaynakları da. İşte hani 100 yılın en beklenmedik karşı koyuş ya da operasyonu ya da her neyse saldırısı yapılacak. Bunu kimisi şöyle yorumladı. Efendim aslında İran'ın elinde işte nükleer silah var, onu kullanacak. Artık ne diyorum ya size, konuşmanın başına söyledim artık. Herkes böyle sanki Fenerbahçe, Galatasaray ya da Beşiktaş, ne bileyim Trabzonspor kulüp tutar gibi <clears throat> ülke tutup bakıyor. Bu ideolojinize göre değişiyor. Halbuki şimdi meselelere böyle bakmamak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi en son haberler, İran yine balistik bir füze attı. İşte bu Sicil diye katı yakıtlı uzun menzilli olan füze. Bunlar çok etkili füzeler tabii. Çünkü menzilleri çok uzun sevgili arkadaşlar. Sapma açıları da düşük oluyor bunların. Askeri istihbarat İsrail'in kendilerinin ifade ettiği askeri istihbarat merkezine bunu attıkları ama buradaki ortaya çıkan basınç nedeniyle hastahanenin de zarar gördüğü söyleniyor. Bu İsrail artık bütün dünyaya bakın işte İran hastaneyi de vuruyor, sivilleri de vuruyor diye propaganda yapıyor. Ama aynı İsrail Gazze'de sevgili arkadaşlar, aynı İsrail Lübnan'da ve yine bu bölgeye baktığınız zaman Filistinler açısından topladığınız zaman 79 hastahane vurmuştu. Bakın topladığınızda genel toplamını söylüyorum. Şimdi burada kendisinin bir hastanesi vurulduğunda bütün dünyaya karşı şunu söylüyor. Diyor ki bakın işte İran rejimi öyle bir rejim ki ne hastane tanıyor ne sivil tanıyor. Sanki kendileri tanıyormuş gibi. Şimdi buradaki bakın savaş dediğiniz şey böyle bir şeydir. Propaganda, anti propaganda, enformasyon, dezenformasyon. Onun için son derece dikkatli olmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. O nedenle söylüyorum, yalnızca Batı kaynakları açısından çok izlememek gerekir. Ama bu koşullarda İran'dan yapılan bilgilendirme, İsrail'den yapılan bilgilendirmeye de çok güvenmemeliyiz. Ayrıca da onu ifade edeyim. Şimdi burada yine tartışılan en önemli konu nedir? En önemli konu şu: Hürmüz Boğazı meselesi. Efendim buraya İran Salı günü bir açıklama yapmıştı. Efendim biz buralara mayın döşeyebiliriz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Siz orada bir tanker infilak ettirseniz zaten orası tıkanır sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım bu Hürmüz Boğazı gerçekten kapatılabilir mi? Hayır, bakın kapatamaz İran. Neden kapatamaz? Çünkü söyleyeyim. Efendim burada dünya bu enerji hattı çok önemli. Dünyanın gereksiniminin %22'si bu hat kullanılarak yapılıyor. Bakın karşısında Oman var buranın, işte Katar var, işte Kuveyt var. Bu bölgelerin bütün petrolü, doğalgazı, LNG'si sevgili arkadaşlar bakın buradan dünyaya çıkıyor. Ayrıca İran tepesine bu kadar ağır ambargo yemiş olmasına karşın yıllar yılıdır. Yani ta Clinton döneminde yedi zaten.
Bakın bu kadar yıllar yıldır sevgili arkadaşlar kafasına bu ambargoyu yemiş olmasına karşın ta 1996'dan itibaren bununla boğuşuyorlar, bu ambargoyla. Peki petrolünü nasıl sattı, doğalgazını nasıl sattı, İran bu kadar yıl nasıl ayakta durdu? Bu sorunun yanıtı şudur. Bir, İran kime sattı? Hindistan'a, Japonya'ya, Güney Kore'ye, Çin'e. Çin buradaki kendi petrol gereksiniminin sevgili arkadaşlar %20'sinden fazlasını İran'dan kaynaklanıyor, alıyor, gerilerini işte dünyadan tedarik ediyor. Bunun bazı kaynaklar %40'ını aldığını falan ifade ediyorlar. Şimdi dolayısıyla bak o halde İran eğer burasını kapatırsa en büyük zarar kime? Kendine. Şimdi ikincisini düşünelim. İran burasını kapattığında ne olacak? Dünya petrol fiyatları fırlayacak. Dünya petrol fiyatları fırladığında bu kimin kazancı? Bir, ABD'nin kazancı. İki, Rusya'nın kazancı. Şimdi efendim Suudi Arabistan en çok petrol üreten ülke ifadesi kullanılır. Ne kadar? 10 milyon tondan söz ediliyor. Halbuki ABD'ye baktığınız zaman işte onunki 13 milyon tondan söz ediyorsunuz. Dolayısıyla 3 milyon ton, bak Suudi Arabistan'dan bile daha fazla çıkartıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bakın ABD bu nedenden dolayı büyük para kazanıyor. İkincisi, Avrupa'nın LNG gereksinimini ABD karşılıyor sevgili arkadaşlar. Peki şimdi buradaki savaşın sürmesini kim ister? Şimdi buradaki savaşın sürmesini hiç kuşkusuz ki İsrail istiyor, ABD istiyor. Buradaki temel bahane ne? Buradaki temel bahane işte İran'ın nükleer silah yapacak olmuş olması, hatta neredeyse bir gün bir buçuk gün kalmış gibi bir abuk subuk ifadeler kullanılıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bu senaryoyu daha önce nerede gördük? Irak'ta gördük. Irak'ta hem bu kimyasal biyolojik silahlardan işte nükleer silah yapımından falan söz ederek, üstelik de bunu kim yaptı? Netanyahu hem Amerikan Senatosu'na gitti bunu anlattı, hem Birleşmiş Milletler'de anlattı. Üstelik de bu tamamen yalan olduğunu daha sonra İngiltere Başbakanı'nın kendisi Tony Blair dile getirdi. Efendim böyle bir şey yoktu diye, ama bak bunu bahane ederek bunu yıktılar. Sonra aynı buna benzer bahanelerle işte Gaddafi'yi yıktılar. Saddam Hüseyin'i idam ettiler. Gaddafi'yi paramparça ederek öldürdüler ve Orta Doğu'yu darmadağınık parça pinçik ettiler. Sonuç olarak ellerinde nükleer silah bulunduran dünyadaki ülkeleri şöyle bir anımsayalım. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere, bu tarafa şeye geri dönün, Hindistan, Çin, Kuzey Kore. Şimdi İsrail'in elinde ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama bütün kaynaklar İsrail'in elinde de olduğunu ifade Etmekte. Şimdi burada Pakistan bir İslam ülkesi olarak onun elinde de nükleer silah var ve bundan da benim anlayabildiğim kadarıyla yine İslam ülkesi olmuş olması nedeniyle, Müslüman nüfus çoğunluklu bir ülke olmuş olması nedeniyle de efendim bundan büyük rahatsızlık duyuluyor. Bu neyse başka bir konuşmanın konusu. Şimdi İran açısından tekrar geri dönüp baktığımızda İsrail'deki bu stratejik hedefleri nasıl vuruyor, bunun istihbaratını nasıl alıyor sorusunun yanıtı bana göre buradaki muhtemeldir ki bu istihbarat Ruslar tarafından veriliyor. Dikkat edin, hem Rusya açısından hem Çin açısından çok fazla şu anda sesleri yükseltilerek bu işe karşı çıkmıyorlar. Bak şu anda karşı çıkıyorlar hiç kuşkusuz ki, ama seslerini yükselterek karşı çıkmıyor. İslam dünyasının zaten neredeyse çıtı çıkmıyor. Tabii burada Sünni-Şii çatışması, işte İslam dünyasının biliyorsun en önemli problemi bu sevgili arkadaşlar. Ama sonuçta sesleri çıkmıyor. İşte Türkiye'nin koyduğu bir tavır var. Şimdi gelelim Türkiye'nin koyduğu bir tavır demişken Türkiye'deki tepkiler meselesine. Arkadaşlar, Türkiye'de bir saçma sapan bir konuşma yapılıyor. O saçma sapan konuşma da şu. Efendim işte sıra Türkiye'ye geldi, sıra Türkiye'ye geliyor. İsrail Türkiye'ye saldıracak. Ya bu kadar aptalca ve kendi ülkenize karşı bu kadar, nasıl diyeyim size, vicdansızca bir yorum ve analiz yapılamaz. Gerçi Cumhur Reisi o siyasetçinin ağzının payını verdi, uygun bir cümleyle verdi. Burası Türkiye, başka bir ülkeyle karıştırılmasın diye öyle bir cümle kurdu etti. Şimdi bakın düşünün. Efendim İsrail Türkiye'ye saldıracakmış. Ya arkadaşlar bak bir. İsrail'in Türkiye'ye saldırması için şimdi düşününüz ne sebep var? Türkiye nükleer silah mı üretiyor? Şu anda üretmiyor. Bilemiyorum tabii ileride ne yaparız ne ederiz onu bilemem. Nükleer silah mı üretiyor Türkiye? Hayır, nükleer silah üretmiyor. Peki Türkiye burada herhangi biçimde bir ideolojik nedenden dolayı herhangi bir ülkeye, başta İsrail olmak üzere, burada bir tavrı ya da ben bundan dolayı işte savaşırım, savaş açarım gibi laflar mı söylüyor? Şimdi gelelim üçüncüsüne. Türkiye nere? Bir NATO üyesi ülkesi. Öyle mi sevgili arkadaşlar? İsrail'in en büyük destekçisi kim? Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin nerenin üyesi? NATO'nun üyesi. NATO Anayasası'nın madde 5 ne diyor? Bir NATO ülkesi başka bir NATO ülkesi olmayan başka bir ülkenin herhangi bir biçimde bir saldırısı, taarruzuna uğrarsa bu tüm NATO ülkelerine yapılmış sayılır ve buna karşı topluca bu karşı koyma yapılacak. Ayrıca İsrail'in Türkiye'ye <laughs> saldırması için ne olacak? Şimdi füzeler gönderecek. Peki gönderdi. Ha, bunu füze kalkanımız var mı şu anda? Şu anda füze kalkanımız yok. Ama üzerinde çalışmalar olduğu falan söyleniyor. Şimdi açık kaynaklara bakarak Türkiye'nin efendim savunma silah envanterini şu anda burada sıralayacak değilim hiç kuşkusuz ki. Ama Türkiye şimdi bu olan bitenden tabii ki çok büyük ama çok büyük dersler çıkarıyor ve çıkarmıştır da. Kendi silahını yapmanın ne kadar önemli olduğunu görüyor Türkiye. Ama şunu da yaşadık. Bakınız bu Fethullahçı denilen, FETÖ denilen işte neyse En hafif demli yine terör örgütü ifadesini kullanarak gideyim. Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk gibi bu davalarla kendi ordusuna karşı yapmış olduğu bu alçakça girişimler sonucu ne oldu? Bak ordunun omurgasını kırdı. Başlatılmış olan kendisi Milgem gibi projeler, Roketsan'da, Aselsan'da, Havelsan'da falan bütün bu yapılan projelerin hepsi ne oldu? Hepsi akamete uğratıldı. Sebebi neymiş? Sebebini görüyorsunuz. Oysa ki biz kendi silahını kendin yap, kendi uçağını kendin yap, kendi gemini, kendi savaş gemini kendin yap diye ta biz Kıbrıs Barış Harekatı'ndan itibaren büyük kampanyalar yaparak bu kendi silahlarımızı, gemilerimizi falan yapma kampanyaları yaptık. Bunları başlattık, bunları başarıyla yaptık, ettik. Ama bir de yine Türkiye açısından önemli bir hususu görüyoruz. Artık yeni nesil bir savaş stratejisi ve konsepti uygulanıyor. Yeni nesil savaş stratejisi, buna kimisi 4. nesil savaş stratejisi diyor, kimisi 5. nesil savaş stratejisi diyor. Çünkü bunlar değişiyor. Ne görüyoruz şimdi? Hava üstünlüğü meselesi. Peki kimler var? İHA'lar var, SİHA'lar var, roketler var, füzeler var. Özellikle sevgili arkadaşlar hipersonik füzeler, bunlar ses hızının 10-15 katı olan hıza sahip olan füzeler. İşte bunlar biliyorsunuz başlıklarla da donatılıyor. Ama bunun da en önemli olan meseleleri nedir? Bunların bu <clears throat> atış platformları dediğimiz platformlar. İşte o platformları vurduğunuz andan itibaren de zaten bunları kullanamıyorsunuz. Şimdi İsrail ile İran arasındaki bu savaşta gördüğümüz neydi? İran'ın uçaklarının olmadığı. Çünkü ambargo nedeniyle efendim bunlar zaten yenilenemedi, yeni uçaklar alınamadı, parça tedarik edilemedi. Bu nedenle burada bir hava üstünlüğü kurdu İsrail. Ama öte yandan da işte İran'da da neyi görüyoruz? İran'da da kullanılan bu <clears throat> füzeler ki 4 ayrı sınıf füzesi Fettah 2 başta olmak üzere işte en son kullandığı da Sicil, bunun ne kadar da etkili olduğu görüldü sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi neyi gördük? Hava üstünlüğünün önemli olduğunu. Burada neyi anımsamamız gerekir? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. O ne demişti? İstikbal göklerdedir. Bakın bu büyük dahi adam daha o zaman böyle bir teşhisi koymuştu. Şimdi bizim açımızdan da bu son derece önemli bir husus. Yani biz kendimizde neleri bu türlü artık yeni nesil savaş konseptine karşı koyabilmek için aynen İsrail'de olduğu gibi işte demir kubbe diye, yani uzun sözün kısası bu koruma kubbeleri kurulmalı. Şimdi bunun dışında Türkiye'de bulunan Amerikanların işte İncirlik başta olmak üzere sevgili arkadaşlar işte Malatya'sı, şu busu, sonuçta onların konuşlandırmış <clears throat> oldukları ve bizim de denetimimiz dışında olan sevgili arkadaşlar, şimdi bu üsler konusunda çok dikkatli olmak gerekir. Başka, şimdi geri dönelim Kıbrıs'a bakalım. Şimdi Kıbrıs'ta İngiltere'nin iki tane hava üssü var. Bu ta baştan beri var işte. Ta Sultan II. Abdülhamit zamanından beri geldi oraya yerleştiler. Bunlar nedir? Dikelya ve Agrotiri. Bunlar İngilizlerin hava üssü. Bir de şimdi orada Fransızların bir bahriye üssü kurdular. Eğer <clears throat> İsrail'e uçuşlar buralardan sağlanıyorsa ve destekler buralardan veriliyorsa İran buralarda füze atmaya başladığından itibaren demek ki Kıbrıs'ta hem Rum kesimi olsun, Türk kesimi alsın, burası da son derece büyük tehlike altında demektir. Ayrıca şimdi bu İsrail'in efendim uçaklarının güzergahı açısından ve kendilerinin işte fırlatmış oldukları füzeler açısından hangi hava sahası kullanılıyor dersen işte Suriye üzerinden geçiyor, işte Türkiye üzerinden de geçtiği ifade ediliyor. Havacıları dinliyorum. Benim uzmanlık alanım değil. Ben de oradakilerine inanıp güveniyorum. Ama şimdi son dönemde öyle abuk subuk işler oluyor ki generalin birisi kalktı ya, akla ziyan bir şey. Sen emekli generalsin be arkadaş. Böyle saçma, saçma sapan bir laf olur mu? Diyor ki efendim İsrail kendine gel, biz seni tükürükle boğarız. Çıldırdınız mı siz ya? Halka karşı konuşuyorsunuz. Başka bir tane Yeditepe Üniversitesi uçuk kaçık birisi, 1000 yıllık arkadaşım adam. Elini böyle tükürdü. CNN'de şak Osmanlı tokatı atarız. Ne yaptınız siz ya? Çıldırdınız mı siz ya? Başka bir tane bir emekli general altına yazıyor uluslararası ilişkiler ve strateji uzmanı. Baba sen nerede uluslararası ilişkiler okudun? Tamam kurmay subaysın, askeri stratejiden anlarsın ya. Herkes akıl sağlığını şu anda kaybetmiş durumda. Reyting alayım bilmem ne yapayım diye zırva saçma sapan işler yapıyor. Gazetecilerden söz etmiyorum zaten. Bakın sevgili arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Hava ve hava savunma gücü olmayan bir devlet savaşta artık hayatta kalamayacağını bu son nesil savaş stratejisi yaşadıklarımız bize öğretti. Başka bir şey daha öğrendik. Biz istihbaratın ne kadar önemli olduğunu ve insan faktörünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha biz burada öğrendik. Bu tehdit odaklı istihbarat son derece önemli bir husus. Peki başka yine bizim bu savaştan Türkiye açısından gördüğümüz, öğrenmemiz gereken nedir? Saldırı ve savunma konusunda zafiyet, bunu geliştirebiliriz. Ama bu konudaki zafiyet, özellikle istihbarat zafiyeti önemli olmakla birlikte asıl ne önemli? İç uyum önemli. Şimdi İran'a geri dönüp baktığın zaman Türkiye açısından bir örnekleme yapmak gerekirse, şimdi söyledikleri şey şu, buradaki efendim rejim değişsin. Macron hayatında galiba bu kadar uzun Cumhurbaşkanlığı hayatında ilk defa doğru bir laf etti. Şunu söyledi, dedi ki bir devletin rejiminin değişmesi dışarıdan yapılacak olan müdahalelerle olmamalı. O ülkenin kendi halkı tarafından yapılmalı. Bu konuda daha önce çok büyük hani olumsuz deneyimler var. Çünkü haklı, doğru söylüyor. Neden Fransa bir emperyalistti, aynı zamanda bir soykırımcıydı. Bu konuda çok büyük deneyimleri var. Geçmişte Cezayir'den Tunus'a, Güney Afrika'ya kadar nereye bakarsanız bakın. Güney Asya'da da bu rezillikleri yaptılar. Dolayısıyla evet orada bir rejim değişmeli, doğru. Bakın Şöyle bir cümle kurayım. İran'ın da iç savaş Türkiye'nin kesinlikle çıkarına değildir. İran'ın parçalanması kesinlikle Türkiye'nin çıkarına değildir. Ama İran'da rejimin, bu dinci rejimin, çağ dışı rejimin değişmesi Türkiye'nin çıkarınadır. Orada bir laik, demokratik bir hukuk devletinin, demokrasinin kurulması, ama diyeceksiniz ki peki Türkiye'de hukuk devleti var mı, demokrasi var mı Erol Hoca? Bunu söylüyorsun İranlılara, bunu söylüyorsun da onlar da geri dönüp sana bunu söylerse sen ne yapacaksın? Vallahi ben bir şey yapmayacağım da Yaşınay cevap verecek artık. Nasıl cevap verir ben onu bilmiyorum sevgili kardeşler. Bir şey diyemeyeceğim. Bu taraftan eğer Türkiye göçün de önüne alamazlarsa bundan sonraki süreç son derece sıkıntılı olacaktır. Bitirmem mi gerekiyor Yaşınay? Peki efendim, emir büyük yerden geldi, gördüğünüz gibi bitir diyor. Bitireyim o zaman, ne yapayım, bitirdim.